Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı arkadaşlar şimdiden. Bugün Dream League oynuyoruz. Dream League'de az önce bir gizli oyuncu açtım ve Karim Benzema geldi. Özelliklerine bakabiliyor muyuz? <clears throat> Form tabi. Aa. Efsanevi yolu. Oo, tamam. Hemen maça girelim isterseniz. Tamamdır. Hop. Oy oğlum, bu niye yapamıyor beyler? Hoppa, Aubameyang, Aubameyang. Oy, alamadı. Sağ çok güzel değil mi bu arada? Bayağı güzel sağ. Hop, alırım. Alamadım. Karim Benzema'yla bir de Aubameyang'la bir golüm var. Atamadı. <laughs> Karim Benzema! Karim! Karim! Fenasi Karim! Fenasi Karim! Fenasi Karim ve gol! Fenasi Karim! Fenasi Karim! Fenasi Karim! Mükemmel bir gol. 90'a mı girdi bu arada? Fenasi Karim'den 90'a mükemmel bir gol ve geçtik. Abu, Abu, Abu. Aubameyang! Oy, kaleciye bak. Kaleci iyi abi. Hop. 12. Fenasi Karim. Hadi be. Fenasi Karim iyi ki de çıkarmışım ha. Messi de gelebilirdi de 1600 mü ne istiyordu? 1700 pardon. Kusura bakmayın. Böyle konuşmak zorunda kalıyorum. Oh Karim, Karim, Karim. Fenasi Karim, ananı satayım. Fenasi Karim ne yaptın? Fenasi Karim ne yapıyorsun oğlum ya? Fenasi Karim. Hayır ya. Fenasi Karim nasıl atamadın ya? Böyle bir dakika. Ezan dokunuyor siz Allah Celle Celaluhu. Tam da videodayım var ya. Hepsi üst üste geliyor ve dışarı attım. Uf, Aubameyang, Abu, Abu, Abu. Karim Benzema oyna. Ya ezan sesini dinleyeceğim ya, videodayım yani. Konuşmam gerekiyor. Abu, Abu, Aubameyang. Hayır, Aubameyang nasıl atamıyorsun? Aubameyang izleyelim pozisyonu. Çok güzel vurduğumu düşünüyorum ben. Baksanıza. Hop. Karim 90'a yürüyordu ha. Sakin. Elimden göremiyorum ki ben burayı. Elimden göremiyorum. Ay. Karim. Karim ben ananı satayım. Hadi lan. Diyeceğim ya finale gitmeyi. Finalde böyle Barcelona falan veriyor. Bayağı zor oluyor final. Hop. Abu bak pasla çıkıyorum. Hop. Çok güzel kaçtığını gördüm. Karim. Karim ne yapıyorsun Karim ya? Ya fenasi Karim ya. Üf. Karim oğlum ne yapıyorsun?
Ya üf, ikinci yarı da bitti. Video kaç dakika? 6 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Videoma like atıp aha, Aubameyang olmuş. Karim olmalıydı ya. Aubameyang ne? Videoya like atın, kanala abone olun. Aha, 12 puanla birinciyim. Şimdilik görüşürüz beyler.